Hayatımızda büyük bir değişiklik istediğimizde genellikle gözümüzü çok yüksek hedeflere dikeriz. Bir anda hayatımızı değiştirmek, bir günde bambaşka biri olmak isteriz. Ama gerçek şu ki, büyük başarılar bir anda ortaya çıkmaz. Onlar küçük, düzenli adımların sonucudur. İşte burada devreye yüzde bir kuralı giriyor. Yüzde bir kuralı, her gün hayatında sadece yüzde bir oranında gelişim sağlaman gerektiğini söyler. Yani büyük bir devrim yapmana gerek yok. Ufak bir adım at ama bunu her gün yap. Çünkü matematik bize şunu gösteriyor. Eğer sen her gün yüzde bir gelişirsen, yılın sonunda kendini otuz yedi kat daha iyi bir versiyon haline getirmiş olursun. Ama eğer her gün yüzde bir gerilersen, yılın sonunda neredeyse sıfırlanmış olursun. Bu aslında bize şunu kanıtlıyor, küçük şeyler önemsiz gibi görünse de, uzun vadede çok büyük farklar yaratır. Her gün sadece on sayfa kitap okumak. Her gün on dakika egzersiz yapmak. Her gün yeni bir kelime öğrenmek. Başlangıçta küçük ve önemsiz gibi görünür. Ama zamanla, birikim etkisi devreye girer. Ve bir bakarsın, sen bile tanıyamayacağın kadar gelişmişsin. Burada en önemli nokta, süreklilik. Çünkü insan doğası çabuk sonuç almak ister. Ama gerçek gelişim, sabırlı olanların ödülüdür. Her gün yüzde bir gelişmeyi hedeflersen, sonunda kazanan sen olursun. Kısacası, büyük hedeflerin varsa gözünü korkutma. Bugün sadece küçük bir adım at. Çünkü her gün yüzde bir gelişmek, seni gelecekte bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Unutma, büyük değişim, küçük adımların sabırla tekrar edilmesinden doğar. Yüzde bir kuralı bize şunu söylüyor, sen bugün kendini sadece biraz daha iyi yap. Biraz daha öğren, biraz daha geliş, biraz daha ileri git. Ve bunu her gün yap. Başarıya giden yol dev adımlar atmak değil, küçük adımları sürekli atmaktır. Bak, doğadaki her şey bize bu gerçeği gösteriyor. Bir tohum bir anda ağaç olmaz. Önce filizlenir, sonra dallar çıkar, zamanla kökler güçlenir ve yıllar içinde dev bir çınara dönüşür. Aynı şekilde sen de hayatında hemen büyük sonuçlar bekleme. Kendine sabır göster, çünkü küçük gelişimler zamanla senin en güçlü yanın olacak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.